Ben Murat Saral, kanalıma hoş geldiniz. Oğlum Yusuf ve Yunus. Babaanneleri onlara öğlen yemeği yediriyor. Şimdi bir sınav yapacağız. Bakalım sınavı geçebilecekler mi? Yusuf, sen gözünü kapa. Bakalım ne verdim?
Ekmek.
Ekmek. Aa, babaannesi duydun mu? Daha çiğnemeden ne olduğunu bildi. Bu çocuk zeki ya.
Ne?
Yunus, sen de abin gibi zeki misin?
Yok.
Kapa bakayım gözünü.
Patates.
Neymiş?
Anne.
Aa, bu da aynı abisi gibi zeki ya. Kopya filan vermiyorsunuz değil mi? Birbirinize. Dur bakalım. Şimdi, şimdi hadi birinciye bildiniz. Olabilir, olabilir. İkinciye bilin de göreyim. Kapa gözünü.
Patates.
Tamam. Bakalım neymiş.
Pat. Patates.
Patates. Yok yok, ben inanmıyorum. Bu yaşta bu zekilik. Oğlum bir de seni deneyelim. Kardeşin ikide iki yaptı. Kapadın değil mi?
Ekmek.
Ekmek. Ya gene bildi ya. Çok yaşa baba. Gene bildi ya.
Yok.
Gene mi? Tamam. Bakalım üçte üç yapacaksın mı? Rekoru kıracaksın mı bakalım? Dünya rekoru üçte üç. Rekora ortak olacak mı bakalım? Kapa gözünü oğlum. Geliyor, geliyor, geliyor. Bakalım bilecek. Neymiş?
Patates.
Aa, gene bildi. Yok, ben inanmıyorum. Bu işte bir hilelik var. Bir hilelik var. Bu kadar üst düzeyde olmaz bir çocuk. Bir yerde illaki şaşırır. Dur bakalım. Bir de abini deneyelim. Abisi, kardeşin üçte üç yaptı. Sen ikide iki.
Yok.
Şimdi gözünü kapa.
Şimdi.
Bakalım üçte üç yapacak mı? Neymiş? Patates dedi. Patates dedi. Patates dedi. Olmaz böyle bir şey. İkisi de üçte üç yaptı. Dünya rekoruna ortak oldular. Şimdi dörtte dört yaparsanız listeye siz çıkacaksınız. Abi kardeş kapışıyor. Tamam, sana vereceğim. Kapa gözünü. Bakalım bilecek mi?
Anne.
Ekmek dörtte dört. İnanmıyorum sayın seyirciler. İnanmıyorum. Bakalım abisi. Tek rakibi kardeşi Yunus. Bakalım Yusuf bilecek mi? Kapadı abisi gözünü.
Ekmek.
Ekmek, ekmek, yok böyle bir şey.
Baba gözümü kapattım.
Tarih kitaplarına yazılacak isminiz. Dörtte dört.
Kapattım.
Kapattın. Diyorsun ki rekoru geliştireceğim, beşte beş yapacağım diyorsun he. Dur bakalım. Kapa gözünü. Gel bakalım.
Kapattık.
Aç bakalım.
Löp löp verdi.
Ne babam?
Baba bana löp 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 verdi.
Löp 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 mü veriyor babaanne?
Löp löp veriyor.
Babaannesi löp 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 verme oğluma. Küçük küçük ver. Gene bildi. Beşte beş. Ya seni tebrik ediyorum.
Ha büyük.
Albert Einstein'a yetiştin.
Löp löp veriyor. Löp löp löp.
Lüp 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 veriyor. Babaannesi löp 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 verme, yiyemiyor oğlum. Evet gel Yusuf. Gözünü kapa bakayım. Gözünü kapa. Al bakalım babaannesini verdi bakalım. Ne vermiş babaannesi?
Galo.
Ana bildi. Gene bildi. Vay be. Süpersiniz. Neyse bu yemek bitmez.
Ben zaten.
Videonun tadına da gelinmez. El sallayın. El salla bakayım baba. Gene görüşmek üzere de sen de el salla. Bay bay. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel bir yorum yapmayı unutmayın.